Bu dünyada herkes bir gün evlenecek diye bir şey yoktur. Ama evlenenler ise eğer gerçekten eşleriniz iyiyse o zaman mutlu, huzurlu olursunuz. Yok, eğer gerçekten eşleriniz kötüyse en iyi arabeskçi siz olursunuz. En iyi felsefeci, en iyi filozof o zaman siz olursunuz. Bakıldığı zaman gerçekten erkekler kadınlarda farklı değil, kadınlar da erkeklerde farklı değil. Yaratılış olarak ikisi aynıdır. Tek bir fark ve az bir fark fiziki bir güçtür. O da kadınlar zayıftır, güçsüzdür demiyorum. Sadece az bir fark. Oysa bakıldığı zaman tarihten günümüze kadar kadınların yetenekleri, kadınların hayatlara ışık saçmaları, kadınların bir sürü konudan ne kadar güçlü olduğunu görebiliyoruz. O da yaratıcıdır. Erkek bir şey yapıyorsa emin olun kadın ona ilham oluyordur. Tüm dünyaya bakıldığımız zaman hepsini, tüm düşüncelerin hayatından gerçekten güçlü bir kadın vardır. Onlara yardımcı olan, onları güçlendiren, yarım kalan, yarım, yarım kalan yanlarını tamamlayan kadınlardır. O zaman neden hala aynı değiller ki? Neden hala ayrımcılık var ki? Neden kadın erkek gibi istediği okullarda okuyamıyor? Neden kadın düşüncelerini, bilgilerini özgürce erkek gibi ifade edemiyor? Aynı yaşamı derken başıboş gezmekten söz etmiyorum. Özgürlük adı altında kendi savurulandan söz etmiyorum. Ben okuyorum, özgürüm, ben geziyorum, özgürüm o anlamda demiyorum. İnsani olarak aynı haklara sahip olduklarını demek istiyorum.